Hoş geldiniz. Evet, bir yeni sabun projesinde daha beraberiz. Bugün birlikte sizinle aloe veralı sabun yapacağız. Benim aloe veram vardı. Yapraklarını böyle şey yaptım, kestim makasla. Onlar zaten sonradan tekrar uzuyorlar biliyorsunuz. Blender'dan geçirdim. İçerisine bir yemek kaşığı gliserin, bir tatlı kaşığı bal koydum. Hem besleyici olsun diye. Şeffaf sabun kullanacağım bugün yine. Blender'dan geçirdikten sonra dediğim gibi içerisine bal ve gliserin koydum. Şimdi kalıplarıma kolonyamı sıkıyorum. Aloe verama da sıkıyorum. Bir kaşık yardımıyla ya da kendi çapında, biraz sünüyor. Şöyle. Şöyle yeterli. Çok mu koydum acaba her birine? Şöyle. Evet, şuradan biraz alayım. <laughs> Sünüyor biraz. Aloe vera'nın içerisinde biliyorsunuz çok faydalı maddeler var. Durmadı bu da burada. Heh. Hemen şeffaf sabunumun içerisine yine çok sevdiğim kokumdan ekliyorum. Şuradan görünsün biraz. Siz göremiyorsunuz şöyle. Yaklaşık şöyle bununla birlikte 4 şırınga mı denir ondan. Bu arada ben bunu Eminönü'nden Volkan Kimya'dan sipariş verdim. Baby powder diye geçiyor. Bebek pudrası. İnanılmaz güzel kokuyor. Ben bu kadar güzel kokmasını hiç beklemiyordum açıkçası. Tavsiye ediyorum. Şimdi bunun üzerine hemen şeffaf sabunumuzu döküyoruz. Dediğim gibi aloe veramın içerisine bir tatlı kaşığı bal ve bir yemek kaşığı kadar gliserin de ekledim ben. Faydasına fayda katsın diye. Şöyle paylaştırıyorum şeffaf sabunumu. Herhangi bir boya veya bir katkı, başka bir şey koymuyorum.
Hemen üzerine yine kolonya sıkıyorum. Biliyorsunuz kolonya sabunun olmazsa olmazı. Ve bunun şimdi donmasını bekliyoruz. Donunca görüşürüz. Evet, aloe veralı sabunumuz tam donmadı. Ama ben yine de diğerleri daha donmadığı için sadece bir tanesini çıkarabildim. Şöyle. Bakın şurada üstte şeyleri kaldı. Daha tam donmadığı için üstü biraz az donduğu için ben yalnız göstermek istedim. Mis gibi kokuyor. Hem faydalı hem içerisine gliserin, bal koyduğumuz için besleyici özelliği var. Sadece tek tavsiyem şu: aloe vera oranını sabun oranından daha az tutmaya çalışın. Çünkü anladığım kadarıyla daha geç donuyor ve üzeri biraz böyle bir hafif böyle değişik bir tabaka oluşuyor. Yani onu dengeleyebilirseniz aloe vera oranıyla sabunu çok daha iyi olacaktır. Fakat istediğim gibi oldu. Güzel tuttu. Diğerlerini dediğim gibi daha tam donmadığı için çıkaramadım. Bu da böyle hafiften daha hala geç donuyor. Oranını iyi tutarsanız çok güzel bir sabun elde edeceksiniz diye düşünüyorum. Evet, bugünkü fikrimiz de buydu. Aloe veralı, yani içerisinde biraz gliserin, biraz bal, yani bir tatlı kaşığı bal, bir yemek kaşığı gliserin bulunan şeffaf sabunlu aloe vera sabunumuz hazır. Donmadı daha tam ama göstermek istedim size. Bu da bir fikir olsun istedim. Hem besleyici hem vücudunuz için hem elleriniz için besleyici güzel bir sabun fikri oldu. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.